Şöyle bir daha gösterelim gençler sizlere. Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir başkan koruma oyunuyla birlikteyiz dostlar. Oyunumuz yepyeni bir başkan koruma oyunu dostlar. Ve harika ötesi bir şey. Oyun olsun, oynanış olsun, grafikler olsun ve araçlarımız olsun. Gerçekten efsane. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum dostlar. Şimdi fazla vakit kaybetmek istemiyorum ve başkan koruma görevlerime hızlı bir şekilde başlamak istiyorum dostlar. Başlamadan önce her zamanki gibi ne yapıyorsunuz? Video like atıyorsunuz ve kanalıma yorum atmayı da unutmuyorsunuz dostlar. Öncelikle şöyle bir araçlarımıza bakalım. Aracımıza bakalım daha doğrusu. Gerçekten güzel. Hadi bakalım hızlıca görevlerimize başlayalım dostlar. Evet. Öndeki aracı takip et demiş. Görevlerimiz bu arkadaşlar. Evet, siren seslerimiz falan gayet iyi. Abi oyun çok güzel ya. Öndeki S altı yüzü takip edeceğiz gençler. Yapın ellerine sağlık. Gerçekten harika yapmış gençler. Şuna bakar mısınız ya? Bir like atmayı çok görmeyin dostlar. Like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, siren sesleri de gayet iyi. Kamera açılarımız gayet iyi. Evet, sağa dönüyoruz buradan. Harika. İlk görev başarıyla tamamlandı gençler. Devam ediyoruz. Abi çok güzel değil mi ya? Şöyle öne bir gidelim. S beş yüzümüzü de böyle yakından görelim dostlar. S altı yüz mü acaba? Abi bayrak ayrıntısı efsane. Neyse, neyse arkasına geçelim de sıkıntı olmasın. Hele şu kapıdan çıkan polisler fena değil mi ya? Evet, ikinci görevimiz de başarıyla tamamlandı.
Haydi bakalım, devam ediyoruz. Düz bir şekilde devam ediyormuşuz. Güzel. Fazla geride kalmamamız gerekiyor. Fazla ileriye de gitmememiz gerekiyor gençler. Ona çok dikkat etme, etmeniz lazım. Aksi takdirde görev başarıyla gerçekleşmez. Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Buradan sağa dönüyormuşuz. Telsizimizi de açalım. İnşallah Türkçedir ya. Ee, konuşma falan yokmuş. İyi, bu da iyi. Ama siren sesleri gerçekten efsane dostlar. İkinci görev de bayağı uzunmuş ya. Bu oyunda Cumhurbaşkanı'nı koruyoruz dostlar. Görüyorsunuz önümüzdeki S beş yüzde de S altı yüz mü ya? Hep karıştırıyorum. Öndeki aracımızda da yani logomuz mevcut. Bizim arabada da mevcut. Böyle hemen öne geçelim. Yan yana bir görelim tekrardan gençler. Efsanesin be. Buradan sola dönüyormuşuz. Güzel. Evet, bu görevi de başarıyla tamamlandı gençler. Bir sonraki görevle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yalnız aracımız gayet iyi yapılmış. Öndeki araç da gayet iyi yapılmış gençler. Serbest modlar var. E, antrenman modu var. Ve aynı zamanda da bu şekilde görevlerimiz mevcut oyunda. E, daha ekstra şeyler de eklenecektir. Çünkü oyun gerçekten başarılı yapılmış. Onu da belirtmekte fayda var gençler.
Abi şu bizim araçtaki şu polis ayrıntısı çok güzel olmamış mı ya? Aynı birebir gerçekte olduğu gibi. Çok geride kalmayalım gençler. Sonra görev olmayacak hazır. Güzel. Harika. Bu görev de başarılı. Devam ediyoruz ve bu kez üç farklı araç var arkadaşlar. Bizle beraber bir araç daha eklenmiş oldu bu görevde. Ve çok güzel oldu gençler. Evet, şimdi birazdan öne geçeceğim. Bakalım nasıl gözükecek. Şöyle düz bir yola çıkalım. Hatta burada geçebiliriz gençler. Ne diyorsunuz? Abi efsane değil mi ya? Şunlara bakar mısınız? Kaza yapmayalım. Aman dikkat. Abi bizimkiler de çok deli gitmiyor mu ya? Şöyle bir daha gösterelim gençler sizlere. Hadi be, diğer taraftan gidiyormuşuz. Evet, burada düz yolumuz var. Burada rahatlıkla gösterebilirim. Efsanesiniz be. Buradan sağa dönüyormuşuz. Neyse, kaza yapmayalım. Dikkat etmemiz lazım gençler.
Evet, üçüncü bölümde başarıyla gerçekleşti gençler. Burada basalım bakalım. Harikayız. Efsaneyiz. Ve bir sonraki seriyle, bölümle devam ediyoruz gençler. Hadi bakalım. Ve bu kez Passat olduk. Oo, bak bu daha güzelmiş gençler. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Şunun ayrıntılarına bakar mısınız ya? İşte benim istediğim araç buydu gençler. Gayet iyi gidiyoruz gençler şu anda. Hayır hayır. Yapma, sakın kaza yapmayalım orada. Görevimiz gidecek gençler yoksa. Evet, gayet iyi gidiyoruz derken az kalsın takla atıyorduk. Abi ne oldu orada? Bizim araç geride kaldı. <laughs> Abi ya. Neyse ki geliyor. Evet, orada kalmadı Allah'tan da. Evet, bu görev de başarıyla tamamlandı dostlar. Evet sevgili gençler, bu videomuz da böyleydi. Bu seri kesinlikle devam edeceğim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarıma yorum atarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.